Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. yirmi dört Ocak iki bin yirmi üç günlerden salı. Arkadaşlar güzel bir montajın sonundayız. Keçiören Aktepe mahallesindeyiz. Arkadaşlar kombimiz Buderus G B sıfır yirmi iki i modeli. Eski kombimiz vardı. Demir döküm yirmi yirmi beş yıllık Vinto modeli. Onu sökerek onun yerine güzel bir şekilde kombimizin montajını yaptık. Yoğuşma giderimizi arkadaşlar şöyle P P R C boruyla alarak lavabonun altına bağladık. Güzel bir şekilde bacamız yüzde iki yüzde beş yukarı doğru meyilli gidiyor. Bacadaki yaptığı, e, yoğuşma suyu kombimize rahat gelsin diye. iki amper sigortamızı taktık arkadaşlar. Hemen yanında buzdolabı var. Buzdolabını çektik. Kombi ve buzdolabımız rahatlıkla sığıyor. Ocağımızın burada bir az bir şey problem vardı. Eski borusu direkt. Şöyle açayım arkadaşlar. Şöyle T'den itibaren aşağı doğru direkt geliyordu. Ocağın tam arkasında başkent gaz, e, vanayı kabul etmediği için zaten vanası da yoktu. Tam aspiratörün altından sağa doğru dönerek şöyle acil kesme vanamızı koyduk. En sağda el, e, el yetişecek şekilde acil durumlarda ka-, açılıp kapatılsın diye bunu da böyle aldık arkadaşlar. Güzel oldu. Gaz kaçağımız yok. Test dirseğimizi değiştirdik. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz arkadaşlar. Buderus G B sıfır yirmi iki güzel kombi, gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz. G B sıfır yirmi iki, yüz yirmi iki, bunlar zaten G B sıfır altmış iki, e, hepsi de tutulan bir modeller. Ki bu, e, G B sıfır yirmi ikinin yirmi K V'sı da var arkadaşlar. yüz yirmi iki ile G B sıfır altmış ikide yirmi K V yok, bilginiz olsun. Dediğim gibi güzel bir montaj oldu. Ankara'da bu tarz işlerinizde kesinlikle ve kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. İddia ediyoruz, Ankara'da kombi işi bizim işimiz, tesisat işi bizim işimiz. Arkadaşlar eski baca biraz ön tarafta kaldığı için bunda arkada hafif çapraz çıktık. Güzel bir şekilde alçılarımızı da yaptık arkadaşlar. Dış cepheden de buradan da şu an müşterimize kullanmayı öğreteceğiz. Bu kadar. Yarınki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Her şey gönlünüzce olsun diyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.